CML Steel firması direktörü Cemil Acıkan'la birlikte yapımı devam eden çelik konstrüksiyon şantiyesini ziyaret ettik ve yapılan çalışmaları yerinde inceledik. CML Steel firması direktörü Cemil Acıkan'la birlikte şantiyeleri geziyoruz efendim. Yanımızda da iş adamı Kazım Ertunç var. Şu anda kendisine ait yağ deposunun inşası gerçekleşiyor. Çelik konstrüksiyon değil mi? Detayları alacağız. Bulunduğumuz yerde Kuzey Londra Edmonton bölgesinde bulunan Noble Road. Şimdi hem neredeyiz hem de burada neler yapılıyor sizden dinleyelim Cemil Bey.
Edmonton'dayız. Kazım Beylerin satın aldıkları depo. Bu depo daha evvel bir yangın vesilesiyle zarar görmüştü. Kendileri buraya bir yatırım yaptılar. Ve bize de tabii ki çelik konstrüksiyon yapımı için geldiler. Uzun süren bir planlamanın revizyonları sonrasında kısa süre evvel yapıma başladık. 1-2 haftalık bir süre içerisinde çelik konstrüksiyon yerine ulaştı. Bugün de arkadaşlarımız çatının yapımını tamamlıyorlar. Umuyorum kendileri de mutlular bu konuda.
Şimdi tabii biz yaptığımız her programda bunun detaylarını anlatıyoruz. Her şey hazır olduğunda aslında bunun montaj kısmı çok da uzun sürmüyor ama bunun öncesinde yapılan çalışmalar önemli olan değil mi? İşte belediye başvuruları, kullanılacak malzemenin miktarı, yapılacak işin tamamının planlanması gibi birçok farklı süreçten geçiyor aslında.
Tabii daha evvel de konuştuğumuz gibi Kazım Beyler planın sürecini kendileri yürüttüler.
Planning permission.
Planning permission kısmını belediye ile. Burada bir zaman zaman gerekli durumlarda vizyonlar oluştu ve neticeye kavuştuktan sonra tabii de anlattığınız gibi imalat aşaması çok da uzun süren bir şey değil. Biz de bunu kısa sürede yaptık. Yani yine kendilerinin taşeron firmaları zemindeki temelleri oluşturan yerleri bizim de verdiğimiz bilgiler doğrultusuyla hazırladılar. Ondan sonraki süreç çok çabuk sürede ilerliyor tabii ki.
Evet, şimdi biz daha önceden tabii buraya geldik. Bu işleyişin başını görüntüledik. Şimdi de artık bitme noktasına geldi. Şimdi oldukça da büyük bir alan herhalde burası, değil mi?
Evet. Burası 1000 metrekare alandır. Birinci ATV Avrupa'ya teşekkür ediyoruz. Cemil Bey'e teşekkür ediyoruz. Yaptığı işlerden çok çok daha mutluyuz. Beklediğimizin üstünde şu anda yaptıkları iş. Çok teşekkür ediyoruz yani Cemil Bey, CML Kargo ve Steel işinde. Bu süreç uzun sürdü tabii. Bazı beklentilerimiz vardı belediye ile ilgili. Onları da aştık. Cemil Bey'le hızlı şekilde işin arkasında durarak güzel bir şekilde bizim beklentilerin üstünde bir iş çıkardılar. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Tabii işleyiş hala devam ediyor. Şimdi dediniz ki 1000 metrekare bir alan.
Evet.
Siz bunu çelik konstrüksiyon İşiyle birlikte alanınızı kapatıyorsunuz. Burada yağ mı?
Evet, burası yağ işi yapıyoruz ve biyodizel enerji sektöründeyiz.
Yağ işi mi yapacaksın? Yani kullanılmış yağ atıklarını enerjiye, yakıta mı çeviriyorsun?
Enerjiye döndürüyoruz. Evet. Uçak akaryakıtına döndürüyoruz. Biyodizele döndürüyoruz. Çeşitli bizim kuzeyde artı bir fabrikamız var. Burada oraya naklederek birinci filtrelemesini burada yapıyoruz. Ondan sonraki Lincolnshire'daki fabrikamızda orada işliyoruz. Yani uçak akaryakıtı ve çeşitli biyodizel, plastik gibi maddelerde kullanılıyor.
Kendi toplumumuza baktığımızda bu işi yapan herhalde tek siz misiniz? Var mı başka bu işleri yapan?
Evet, toplumumuza baktığımızda öncülüğünü biz yürütüyoruz. Çeşitli arkadaşlarımız var ama ufak ufak tabii ki yapan arkadaşlarımız var. Ama küçük yapıyorlar onlar, genelde bize getiriyorlar. Toplayıp bize getiriyorlar.
En büyüğü biziz diyorsunuz yani. Şimdi 1000 metrekare bir alan. Siz daha önceden burası tamamen açık bir şekilde mi çalışıyordunuz yoksa sadece burayı bu iş için tekrar mı revize yapıyorsunuz? Nasıl? Yani daha önceden burada mıydınız?
Daha önce burası açık alan yanmıştı. Daha açık alanda çalışıyorduk. Şimdi de kapatıp yeniden tanklarımızı koyup devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte 10 ve 20 dönüm üzerindeki yeni planımızda Shell'le yürütüp yeni projelerimiz M25 üzerindeki bir yerle devam edecek.
Evet, biz de tabii ki bunları takip edeceğiz efendim.
İnşallah.
Yapmış olduğunuz işler önemli işler. Size tebrik ediyorum. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Cemil Bey, biraz CML Steel'den bahsedersek, şimdi biraz önce aslında Kazım Bey de vurguladı. Sizin aynı zamanda kargo firmanız da var. Önümüzdeki haftalarda onları da ekranlara getireceğiz. Özellikle tabii ki Türkiye'de yaşanan deprem felaketinden sonra CML Kargo gibi kargo firmaları çok öncü rol üstlendi ve birçok yardım kampanyasını yürüttünüz. Türkiye'ye ulaştırdınız. Bunlarla ilgili detayları vereceğiz. Tabii ki bu bambaşka bir olay için biz bugün buradayız. Şimdi çelik konstrüksiyonun şöyle bir avantajı var. Hızlı bir şekilde inşası tamamlanabiliyor ve uzun ömürlü oluyor sanırım, değil mi?
Tabii biz hepimiz göçüp gideceğiz ama bu çelikler yani burada dikili şekilde kalacaklar. Şimdi ön çalışmaları hazırlanmış olan, planı ve ayrıntıları çıkmış olan bir projenin çok kısa sürede hayata geçirilmesi mümkün. Bu da çelik konstrüksiyonun en güzel yönlerinden bir tanesi. Burada da eski bir light industrial estate dediğimiz yani endüstriyel bölgedeyiz. Buradaki normalde yapıların bakıldığında hemen göze çarptı. Biz işi bitirirken de burada gerek komşu ünitlerde kalan buraları işletenler de çok ilgiyle takip ettiler. Onların da çok hoşuna gitti. Tahmin ediyoruz burada başka talepler de oluşacak gibi görünüyor. Tabii bu işleri de yaparken özellikle inşaat mühendisinin belirlediği standartları takip etme, gerekse yerel yönetimin hassas olduğu konuları takip etmek çok önemli bir nokta. Çünkü kontrol edilecek bu yapılar biliyorsunuz. Bu kontrollerde de tabii ki Yatırımcıya bir sıkıntı çıkartmaması gerekiyor. Biz de bu işleri tabii ki itinalı bir şekilde takip edip iyi bir ürünle teslim etmek istiyoruz.
Şimdi Kazım Bey, şunun da altını çizmekte fayda var. Yaptığınız iş çevre dostu bir iş. Özellikle atık yağları hem enerjiye hem de yakıta çeviriyorsunuz.
Evet, aynen.
Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı burada?
Tüm restoran ve fish and chipslere arkadaşlarına duyuruyorum. Lütfen çevre duyarlı olun. Yağlarınızı atmayınız. Getiriniz, bu Noble Road'daki şubemizde değerlendirebilirsiniz. Yeni yağ fiyatına eski yağı satabilirsiniz buraya. Direktmen nakit paranızı alabilirsiniz.
Şimdi biraz önce vurguladık. Toplumumuzda bu tarz işlerin de olması da güzel bir şey değil mi Cemil Bey?
Tabii ki yani her geçen gün bizim toplumumuz içerisinden yeni bir sektöre, özellikle Kazım Bey'in yaptığı gibi enerji sektörüne bir yatırım yapılması bize gurur veriyor tabii ki.